Herkese günaydın. Günaydın Antalya. Arkadaşlar bugün dünyanın en gereksiz, en çekici vlogunu çekeceğim. Bugün Woo! Buradayız. Evet, teşekkürler ederiz.
Takıyor muyuz kemerleri hey? yirmi yıllık kolu şuradaki.
Şuradan araba geçer mi?
Ne?
Şuradan araba geçer mi?
Bilmiyorum kanka ya. Araba sürebilen sensin.
<laughs> Ev anahtarını sokacaktım. Ha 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 ha. Gülsene ya. Gül be oğlum. Düşünsene benzinimiz bitiyormuşmuş. Ben
Bu manuel mi lan?
Hayır tabii ki ben manuel araba kullanamıyorum. Anne senin var ya oturacağın koltuğu.
Kanka! <laughs>
Polis çıkarsa ne yapacağız? <laughs> Bunu bir kere.
Süreceksin kardeşim.
Kanka göt kadar yolda bir kıstırsalar zaten iki nefeslik şeyimiz var. Ölürüm ben, ciğerimi bırakırım.
<laughs> Bir seksen beşlik karı geliyor. <laughs> Anlatsana o olayı.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Eylül'le hikaye zamanı.
Bunu koyamam. Ee, şimdi şöyle, ben Antalya'nın birazcık daha köy kısmında oturuyorum ve benim oturduğum kısımda biraz yırtık tiplemeler oluyor sokakta falan. Ondan sonra biz bir gün işte çıktık siteden bakkala gidiyoruz. Bir tane araba durdu kavşakta. Ben arabanın içinde kadına baktım. Ama hani öyle bir kötü bir bakma değil, negatif bir şey.
<laughs> Arka- <laughs> Eylül arkadaşlar baktım diyorsa şöyle falan yapmıştır.
Ha ya bak öyle yaptım doğruya doğru. Hayır bir dakika öyle yaptım ama o kadının onu görmesi yani fizik kanunlarına aykırı yani öyle bir açı yok, aykırı, <laughs> kangaroo, öyle bir şey olamaz yani.
E kadın arabanın içinde yani. Ay kuru.
Neyse biz bakkala girdik çıktık, on dakika falan geçti bu arada o kavşağı biz geçeli. Abi kadın araba yanımıza durdu. Kadın bir seksen beş indi arabanın içinden sevgilisiyle beraber.
Eylül'le bir altmış beş arkadaşlar.
Bu arada altmış altı yalnız ağzına.
Aa pardon.
İndi arabanın içinden kadın şey gibi, armut gibi dikildi karşıma. Canım bir bakar mısın dedi. Efendim abla dedim. Efendim abla, efendim hanımefendi dedim. Şey dedi, sen dedi bana kavşakta niye öyle baktın bakayım dedi. Ben dedim ki hanımefendi dedim, ben sizi tanımıyorum, ben size niye bakayım dedim. Ya bu arabayı da var ya bir şeye götüremiyor kadın ya.
Kanka anlat artık ya.
Kadın işte dedim hanımefendi ben sana niye bakayım. Kadın başladı söylenmeye. Ben senin bildiğin kadınlardan olmadığım için mi bana öyle baktın? Benim yüzümde beş kilo makyaj olmadığı için mi bana öyle baktın? Bodur sen kendini ne sanıyorsun?
<laughs> Bodur.
Ben... Bana bodur dedi. Sonra dedi bana işte ben benim senden yaşım büyük falan filan. Dedim hanımefendi tamam.
Geçen annem bana geçen annem bana yazdı.
Kaseti fırlatıyor telefondan.
Arkadaşı arkadaşına gösteriyormuş beni, tamam mı? Arkadaşın telefonundan girmişler hesabıma. Bak benim kızım işte influencer falan. Nereye influencer'ım ya? Kokuşmuş influencer nereye ya? Kadın açmış storiesine bak. Aa bu kim diye arkadaşımı göstermiş. Ben işte Bengü'ye atmıştım. Annem demiş ki bende gözükmüyor. Beni arıyor.
Michel, sen storylerini bana mı gizledin? Niye küfür çekiyorsun story'inde? Çok ayıp değil mi anneciğim? Niye küfür yazıyorsun? Niye küfür ediyorsun?
Dedim anne bir relax ya. Öyle demedim. Dayağı yerim yani. Dedim tamam anne açıyorum engeli falan dedim.
Gel kankam.
Açtım yani.
Polis mi o?
Ne? Hayır ya, montlu insanlar kanka sakin.
Kanka polisler de mont giyer. <laughs> Mont giyen polisler de vardı.
Evet arkadaşlar, polisler mont giyiyormuş.
Oh. Kanka siz geçecek misiniz kanka?
Harbi oyalan oyalana yürüyorlar, bu ne?
Abi ne yapayım, çarpayım mı arkadaşlar?
Yürü lan. I wanna sell what you're buying. I wanna feel like the West in Hawaii.
I wanna feel on your ass when I'm lying.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Oo yeah, işte bu. Nereye çarptım acaba?
Sen makinasın makina. Belki de her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusu derman.
Kopuyor muyuz lan? I do you dirty, yeah. Burası yolun sonu kanka. No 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 no.
Dönelim buradan bence.
Aynen öyle.
Mesela Kaan Boşnak artık seveceksin.
Sakın ha.
Arkadaşlar bu kız, bu kız Kaan Boşnak sevmiyor.
Sakın. Michel kapa. Hayır Michel kapa. Dinlemem. Yemin ederim dinlemem. İndiririm arabadan.
Dinle.
Oh.
Kanka çarpıyordun arabayı.
Çarptım. Şey, kadınlar araba kullanmasın şey linci gelirse yemin ederim sizi boğarım bu arabanın içinde boğarım, tamam mı?
Evet.
Bir sor neden çarptım.
Neden çarptın?
Dikkatimi dağıttı. Kaan Boşnak açtın arabada benim sevmediğim...
Ya sik.
Tamam.
Harman.
Patlatalım arkadan.
Karbonumu çıkartlar. Harman.
Göç geri döndarlar. Tamam yeter artık, inmek istiyorum.
Evet evet. Videoyu izleyen ablalar, sizin kardeşiniz size yüzük yapıyor mu? Hem de tırnağınızla uyumlu. Yapmıyor ya. Benimki yapıyor.
Al.
Arkadaşlar kardeşim tüm aileye katkı sağlayacak bir yatırımda bulunmuş. Göster kendini. Evet. Elektrikli damacana pompası.
Su pompası.
A, damacana pompası almış.
Her neyse.
Bunu tanıtımını yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Çünkü ne kadar gerekli kimse bilmiyor. Abi bu ne, dünyanın en zengin görünen ama fakir şeyi falan herhalde yani. Bunun yerine sebil alarak bir yatırım yapabilirdin yani bu eve.
Bitiyor hemen. Yardım et.
Evet, ben bu hareketinden sonra senin I Q'nu ölçmek istiyorum. Kalk. Kalk, zekasız piç.
Dur dur önce.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün, ya bugün değil aslında, kardeşim bir süredir zeka seviyesini sorgulatan hareketlerde bulunuyor ve gerçekten yeter. Ben bir abla olarak buna izin veremem. Evet. O yüzden çok güvenilir kaynaklardan, ultra mega aşırı güvenilir kaynaklardan kardeşimin I Q seviyesini ölçeceğiz. Ben yani güvenilir bir kaynak buldum. O ne diyor? Başlıyorum ilk soruya. Tavuk ve koyunların yer aldığı bir çiftlikte bulunan hayvanların toplam ayak sayısı ellidir. Buna göre çiftlikte en az kaç hayvan vardır?
Ne?
Hesap yap bakayım yani bir.
elli
Tavuğun kaç ayağı var?
dört.
Tavuğun.
Hayır pardon üç. Kaç? Kaç ayağım? Ha iki evet.
Arkadaşlar <laughs> çözmeyelim biz bu testi. Toplam ayak sayısı ellidir. En az kaç hayvan olabilir burada?
on altı.
Emin misin? Son kararım mı?
Evet.
Tamam. Aşağıdaki harflerden hangisi diğerlerinden farklıdır?
Hepsi farklı ki.
Bir şeye göre farklı.
Neye göre?
Jasmine mal mısın?
Ya neye göre farklı?
E sen bulacaksın onu.
Hepsi işte.
Tamam. yüz yirmi, on beş Ş, on iki M, on beş N, on beş M, yirmi bir H, on sekiz T, yirmi bir A, on iki, on beş E, on iki E, on beş K. Bu düzene göre soru işareti yerine gelecek harf ve sayı ne olmalı?
Ha? Uf, bir dakika. Bu ne ya?
Jasmine.
Nasıl bulayım? yüz yirmi.
Kardeşim harbi mal bu arada. Şaka, taşak geçiyordum mu? Kardeşim gerçekten mal çıkıyor arkadaşlar.
Ee, bu düzene göre gelecek harf ve sayı ne olmalı?
Jasmine hadi ya.
Bu ne ya? Bu mu?
Sen bilirsin.
Tamam bu.
Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir?
E, on iki yok burada. Ha dört, altı, dokuz. Ne?
A few moments later.
on dört.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Akıllıyımdır biraz.
Arkadaşlar, Jasmine'in bu iğrenç gerizekalı on yaş esprisinden sonra benim gerçekten Jasmine I Q'sunu merak etme şeyim bile kalmadı. Hani merak bile etmedim artık ondan sonra. Öğrenmek bile istemedim. O yüzden bıraktım testi orada. Videoyu da yani bitireceğim çünkü uyuyakaldım. Bu <laughs> uykudan kalkmış halim. Baksanıza her yerim makyaj oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmamışsınızdır. Ben biliyorum. Bence abone oldunuz. Olmadıysan da al. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.